Allah'ım bu devirde tam gibi gezmek
Yeni tip göletler Ordu şehrinde. Yani arkadaşlar, koskoca bir sistem. Adamlar, şurada okul var. Burada ise burada şu suyu, şu göllenmeyi engelleyemiyorlar ya. Bakın. Ayıp diye bir şey var ya. Yani hani diyeceğim ki belediye tasarruf etti. Burada tasarruf da yok. Burada sadece ekmeğini bu işten kazanan birisinin ihmali var. Ve o birisinin ihmalini çıkıp da ne soran var, ne eden var, ne de o olayı ihmal etti diye şunu yapan var. Yazıklar olsun ya. Yani şunu yapmak nedir ya? Şurada gider var, kanalizasyon gideri var. Burada da birikmiş su. Adam yanlış iş yapmış. Ya şuradan şuraya bir metre boru koyup da şu işi yapmıyorlar ya. Ondan sonra efendim ne? Ben her şeye laf ediyorum, söz ediyorum. Şuraya bak. Adı yeni yapıldı. Tayyip Erdoğan Enver Yılmaz'ı kurtarmasaydı, çünkü Enver Yılmaz'ın hataları bunlar. Ondan sonra da Engin Tekintaş'ın. Çünkü peş peşe geldiler, orduyu en iyi onlar biliyordu. Bu ikisi, bu ikisi e, buradaki problemi müsebbibi ama maalesef, maalesef kahraman gibi şimdi geziyorlar. Niye? Ordunun altyapısını yaptılar. Altyapısına yaptık, evet. Hoşça kalın.